Evet, Ankara Mert Yapı Su Kaçağı Tespiti. Yine bir su kaçağı tespitindeyiz. Ee, bu şekilde bir alan var görüldüğü üzere. Burada toplamda on beş adet bina var. on beş adet binanın kalorifer sistemi e, şu karşıdaki binanın altında, şu tarafta. Orayla e, oradan çıkıp bir kazan dairesi de şurada var, şu binada. Buradan da komple e, hem şu alana doğru e, bir hat çıkıyor, hem de şu karşı binalardan bir hat çıkıyormuş. Kalorifer tesisatından bahsediyorum. Dün e, burada komple bir arama yaptık. Yaptığımız arama sonucunda e, bir kaçak e, sesi duyduk. Kaçağın sesini de yerini de söyledik. Evet, şimdi o bölgeye gidelim. Şimdi o bölgede kazılmış.
Kaynak su sanki.
Yalnız Erkan, telif hakkı isteriz arkadaş.
<laughs> Canın sağ olsun abi. Evet, görüldüğü üzere dinleriz abi.
Sen buradan bir dinleme yapabilir misin abi?
Evet, görüldüğü üzere kaçak noktası olarak bak oradan geliyor bak.
He.
Sidirip geliyor, görüyor musun abi bak.
Evet.
Bak suyu görüyor musun?
Üstten geliyor herhalde.
Aynen aynen abi, üstten geliyor. Alttan olsa gelmez böyle.
Evet. Aslan olsa böyle, böyle buradan gelmez.
Aynen. Evet, görüldüğü üzere kaçak noktası olarak tespit edildi.
Alttan aşağı çeker.
Ee, Ankara Mert Yapı Su Kaçağı Tespiti noktasal tespitler. Abi geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Sağ ol abi, sağ ol.
Elinize sağlık.
Sağ olun abi, sağ olun. Size de kolay gelsin abi.
Sağ ol. Eline sağlık.
Sağ ol abi.
Abi senin ben bu işleri yaparsan bir iş, şey var mı söyle.
Ha yok abi. Kaynak mı?